Bizim have fiilimiz var. Have'in iki tane anlamı var. Biri var, biri de sahip olmak. Şimdi bana soracaksın. Hocam have'i anlattı da bu has ne? Bu have fiili karşına biraz sonra has olarak çıkacak. Peki mantığı ne? Şu anda mantığına hiç bakma. De ki içinden var ve sahip olmak anlamlarına gelen have fiili demek ki has olarak da karşıma çıkacak. Peki has ne? Ya have neyse has de o. Öyle bak olaya. Şimdilik öyle bak. Bir tane cümle yazayım şimdi bu have'i kullanarak saygıdeğer hocam. Evet, cümlemiz bu. We have some serious problems. Şimdi ben bu cümleyi nasıl Türkçe'ye çevireceğim? Ya da nasıl analiz edeceğim? Hocam analiz etmek için cümlenin önce birlikte fiilini bulalım. Bu cümlenin fiili rahat olun have. Peki have hangi halde gelmiş? Yalın halde gelmiş. E bir fiil yalın halde gelmişse, fiilden önce de herhangi bir yardımcı fiil de yoksa ki yok. Bak şurada yok. Bak burada yok. O zaman saygıdeğer hocam karşında hangi zaman var? Fiil yalın halde gelmişse Türkçe'ye yapar, eder, konuşur, işte yürür gibi çevireceksin diyor. Evet, fiil yalın halde gelmiş ve fiilden önce de herhangi bir yardımcı fiil yoksa o zaman Türkçe'ye bunu ya var diye çevireceğiz ya da sahibiz diye çevireceğiz. Bence varı kullanın. Serious ciddi demek. Cümleyi okuyorum. We have some serious problems. Buyurun saygıdeğer hocam.
Bazı ciddi problemlerimiz var.
Güzel. Şimdi benim değerli hocam, has'i nerede kullanacağız? Şimdi özneye dikkat edin. Özne kendini söylüyor. Tim has an old car. Old'un buradaki anlamı eski, car da araba. Şimdi cümleyi analiz edelim. Bakıyorum has gelmiş. Kontrol ediyorum has'den sonra herhangi bir fiil var mı? Yok. Peki kontrol ediyorum has'den önce herhangi bir yardımcı fiil var mı? Yok. O zaman geniş zaman yapar, eder, gider, gelir. E, cümlemizin fiili de var anlamına geldiğine göre ya da var diyeceksin ya da sahiptir diyeceksin. Okuyorum hocam. Tim has an old car.
Tim'in eski bir arabası var.
Benim değerli hocam karşınızda bir cümle var. Tim has a new car this year. New yeni demek. Bu cümlemizin fiili tabii ki has'dir saygıdeğer hocam. Nereden anlıyorum? Kendisinden önce ne herhangi bir yardımcı fiil var. Kendisinden sonra ne de başka bir fiil var. O zaman anlamı belli oldu. Ya var diyeceksin ya da sahiptir diyeceksin. Buyurun değerli hocam.
Tim'in bu yıl yeni bir arabası var.
Şimdi oldu saygıdeğer hocam. Tim'in bu yıl yeni bir arabası var. Evet, çok güzel. Buraya kadar tamam. Şimdi esas film başlıyor, dikkat. O filmin başrolünde de şu var. Şu had var. O had'i benim size açıklayabilmem için önce kasıtlı ve istendik olarak bir yanlış yapmam lazım. Şimdi İngilizce ile ilk defa muhatapsınız. Daha önce İngilizce ile ilgili hiçbir bilginiz olmadı. Benimle çalışıyorsunuz ve Tahir Hoca bugüne kadar anlattıklarının ışığında sizin karşınıza şöyle bir cümle çıkarttı. Her ne kadar bu cümlenin yanlış olduğunu söylese bile ama dedik size lütfen şu anda karşınızda çıkartacağım cümleyi geçici olarak doğru kabul edin dedi. Tamam. Siz şimdi bu cümleyi analiz ederken şöyle yaparsınız. Hmm, have diye bir fiilimiz vardı bizim. D takısı almış. Yani geçmiş zaman takısı almış. Oo. Kontrolümüzü yapalım. Geçmiş zamanlı fiilden sonra bir fiil var mı? Yok. Fiilden önce herhangi bir yardımcı fiil var mı? Yok. Zaman bildiren o da yok. O zaman bu geçmiş zamanlı bir cümle diye düşünürsün ve çevirirsin. Çevir bakalım saygıdeğer hocam. I have a large office last year. Buyurun hocam.
Benim geçen yıl büyük bir ofisim vardı.
Güzel. Benim geçen yıl büyük bir ofisim vardı. Şimdi tekrar bir analiz yapalım. Demek ki eğer bir fiilin İngilizce'de geçmiş hali yüzde yüz kurallı olsaydı have fiiline D takısı getirecektik ve böylece fiili geçmiş zamanlı hale dönüştürecektik. Sonra da onu cümlede kullandığımızda geçmiş zamanlı bir cümle çevirisi yapacaktık. Benim geçen yıl geniş bir bürom vardı, geniş bir ofisim vardı diye Türkçe'ye çevirecektik. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Ama işte burada biz kabullensek de, kabullenmesek de, aklımıza yatsa da yatmasa da bir durumla muhatabız. Ne o? İşte diyor ki İngilizce have diyor, kullanılmaz diyor. Yani have fiilinin geçmiş zamanlı hali D takısıyla oluşturulmaz İngilizce'de diyor. E nasıl oluşturulur diyorum. Vallahi kusura bakma diyor. Senin dilinde yok böyle bir durum ama diyor. Bunu had olarak kabul edeceksin diyor. Benim dilimin mantığı böyle diyor. Dolayısıyla Siz had'i gördüğünüz an eğer cümlenin fiili ise, ki burada fiili, o zaman normal kurallı olsaydı have fiili D takısıyla geçmiş zamana dönüştürülecekti ama kural burada bozuldu. Dolayısıyla had'e dönüştü. I had a large office last year cümlesini Türkçe'ye benim geçen yıl büyük bir bürom vardı, büyük bir ofisim vardı diye çeviriyoruz saygıdeğer hocam. Richard had some serious problems last year. Evet, cümle bu. Bu cümleye bakalım. Bakalım bilmediğiniz kelimeler var mı? Richard bir erkek ismi. Had. Biz bunu tanıyoruz. Biz bunu bir fiilin geçmiş zamanlı hali olarak tanıyoruz ama kurallı bir geçmiş zaman değil, kuralsız. Yani buna düzensiz bir geçmiş zamanlı durum var burada. Fiilin kuralsız bir geçmiş zamanlı haliyle muhatabı. Some, bazı demek. Serious, ciddi demek. Evet, problem, sorun. Problems, onun çoğul hali sorunlar. Last year'da kalıp olarak bilmen gerekiyor. Last year'da geçen yıl demek. Tamam. Şimdi bu cümlenin fiiline doğru yönelelim, odaklanalım. Evet, bakıyorum. Burada fiil olacak tek bir kelime var, o da had. Ve bir fiilin geçmiş zamanlı hali var orada. Hangi fiilin? Have fiilini. Ama kurallı bir geçmiş zamanlılık yok burada. Kuralsız bir geçmiş zamanlılık var burada. Ama ben her zamanki temkinliliğimi devam ettiriyorum. Fiilden önce herhangi bir yardımcı fiilin gelmediğini, fiilden sonra da başka bir fiil olmadığını gördüğüm zaman o zaman bunu Türkçe'ye işte uyuyorsa Türkçe'ye sahipti ya da uymuyorsa vardı şeklinde çevirmem gerektiğini biliyorum. Evet, cümleyi okuyorum ve sizden Türkçesini istiyorum. Richard had some serious problems last year. Buyurun değerli hocam.
Richard'ın geçen yıl bazı ciddi problemleri vardı.
Bu kadar. Olay bu değerli hocam. Şimdi buraya kadar cümleyi getirdik. Şimdi bir tane fiil öğrenelim hocam. Fiil şu olsun. Live, yaşamak anlamı da var hocam. Bir yerde ikamet etmek anlamında oturmak anlamı da var hocam. I lived in England three years ago. Cümle bu. Benim değerli hocam, şimdi cümleyi analiz edelim. Yani cümlenin Fiiline eğer varsa yüklemine. Az önce tanıttım bir fiil size, live. Tamam. O fiil karşımıza çıkmış. Bak, kökünde herhangi bir sıkıntımız yok fiilin. Kökü değişmemiş. Live diye kalmış. Ama bir ek almış. D eki. Bu ek ne eki hocam normalde?
Geçmiş zaman.
Çok güzel. Bu geçmiş zaman eki. Ama biz her zamanki temkinliliğimizi devam ettiriyoruz. Biraz sonraki örneği çalıştığımızda bu temkinliliğimizi niye devam ettirdiğimizi siz daha iyi şahit olacaksınız. Şimdi hocam bakın, fiilden önce herhangi bir yardımcı fiilimiz yok. Fiilden sonra da başka bir fiil yok. O zaman benim değerli hocam karşımızda yaptım, gittim, geldim şeklinde bir cümle var. Bu arada, bu arada hemen bir bilgiyi de vereyim. Şu ago kelimesinin anlamı öncedir. Hani üç yıl önce, beş yıl önce der gibi. Cümleyi okuyorum. I lived in England three years ago. Buyurun saygıdeğer hocam.
Üç yıl önce İngiltere'de yaşadım.
Ya da oturdum. İkisi de aynı. Bir daha tekrar edin sayın hocam.
Üç yıl önce İngiltere'de yaşadım.
Eş olay bu. Üç yıl önce İngiltere'de oturdum. İngiltere'de yaşadım. Geçmiş zamanlı bir cümle bu. I had lived in England before Tim's birth. Hiçbir şeyin kaygısını hissetmeden kelime kelime gidelim şimdi. I, ben demek. Had. Biz bu had'i nasıl tanıdık? Anlatayım. Biz bu had'i ilk tanışım, tanışmamız çok önemli. İlk ne olarak bildiğimiz çok önemli. İlk halini biliyorsak diğerleriyle ilgili yorum yapmak kolay olacak. Had'i biz have fiilinin sahip olmak var anlamına gelen fiilin geçmiş zamanlı hali olarak tanıdık. Ama düzensiz bir geçmiş zamanlılık var burada. Yani biz bu had'i geçmiş zamanlı da olsa fiil olarak tanıdık. Bir de ne görelim? İşte korktuğumuz şey başımıza geldi. Az önce benim size tanıttığım live fiili gelmiş. Bir de üstüne üstlük geçmiş zaman takısı olan D'yi almış. Şimdi hatlar karıştı. Öbür kelimelere bakalım. In, bulunma bildiriyor. D, da, T, ta. England, İngiltere. Before, dan önce, den önce. Tim, bir erkek ismi. Birth de doğum demek. Hmm, olay bu. Şimdi benim değerli hocam, bak bu cümleyi Türkçe'ye kazandırmak istediğinde ya da başka bir söylemde bu cümle ne anlatıyor sorusunu sorduğunda Kesinlikle kelimelerin anlamını bilmek size yardım etmeyecek. Sizin kafanızda, beyninizde, aklınızda bir kalıp olmalı. Bakalım o kalıp neymiş acaba? Beraber görelim. Zamanlara göre bir cümle kalıbı olacak. dokuz numaralı formüle bakar mısınız? Evet. Nereye bakacağız hocam dokuz numaralı? Kurallıysa buraya bakacaksın. Evet, ne diyor hocam dokuz numaralı cümle, formüle? Bir cümlede had varsa, devam hocam. O yeşille taradığım yere bakın hocam.
Ve evet ve had'in yanında fiil D, E, D ya da I E takıları aldıysa.
Takılarından birini aldıysa, evet, Türkçe'ye nasıl çevriliyormuş?
D, di, du, dü, t, ti, tu, tü.
Ya da mıştı, mişti, muştu, müştü. Yani yaptı, yapmıştı. Tercih senin. Uyuyorsa yaptı, uyuyorsa yapmıştı. İkisinden biri de olabilir. Hiç fark etmez. Bak hocam, bunu şimdi o kafana kazı, o aklına kazı. De ki hı, burada belli oldu. Had'den sonra bir fiil gelmiş. Geçmiş zamanlı halde o zaman had yardımcı fiil. Demek ki had yardımcı fiilse, yani zaman bildiriyorsa, fiil de geçmiş zamanlı haldeyse düzenli olarak D, E, D, I takılarından birini almışsa ben bunu Türkçe'ye yaptı ya da yapmıştı. İkisinden birini çevirebilirim diyebiliyorsun. İşte olay bu. Şimdi bu kalıp bilgiyi, bu kalıp formülü, bu kalıp cümle formülünü, daha doğrusu en geniş haliyle zamanlara göre konuşursak, zamanlara göre kalıp bir formülü aldıktan sonra, ha bunun adı var mı? Var, İngilizce adı. The Past Perfect Tense, ama ben her zaman söylüyorum. Bizi şu anda ilgilendiren ne bunun Türkçe adı ne İngilizce adı. Yani hocam siz şunu yaptıysanız bu işi bitirdiniz. Yani cümlede yardımcı fiil olarak had gelmiş. Fiil de geçmiş zamanlı halde güzel yine takılardan birini almış. E ben de bunu Türkçe'ye yaptı, yapmıştı diye çeviririm demeniz gerekiyor. Dediğiniz zaman problemi çözüyorsunuz. Ha bu dili geçmiş zamanmış. Yok mişli geçmiş zamanın hikayesiymiş. The past perfect tense'miş. Vallahi sana hiçbir yarar sağlamayacak bunlar. Şimdi dönelim cümlemize. Evet, buyurun cümlemiz I had lived in England before Tim's birth. Artık olay netleşti. Had bizim yardımcı fiilimiz. Burada fiil değil artık. Çünkü kendisinden sonra bir fiil geldi. Geçmiş zamanlı da olsa bir fiil geldi. Az önce baktığımız cümle formülüne göre de bunu Türkçe'ye fiil bazında konuşuyorum. Ya yaşadım, Ya yaşamıştım, ya oturdum ya da oturmuştum diye çevireceğim demeniz gerekiyor. Tercih sizin. Okuyorum ve Türkçesini istiyorum. I had lived in England before Tim's birth. Buyurun saygıdeğer hocam.
Ben Tim'in doğumundan önce İngiltere'de yaşadım.
Ya da yaşamıştım. İkisi de doğru.
Yaşadım.
Peki hocam, şimdi e, neden fiilden önce yardımcı fiil var mı yok mu diye kontrol ettiğimi daha iyi anlarız değil mi hocam? Fiilden önce görüyor musun?
Evet.
Lived fiilinden önce bak yardımcı fiil gelmiş. İşte o yardımcı fiil bize her şeyi söylüyor saygıdeğer hocam. Şimdi bana soracaksın Emine hocam. Hocam have'i anladık da bu has ne? Hocam bu have fiili karşına biraz sonra has olarak çıkacak. De ki içinden var ve sahip olmak anlamlarına gelen have fiili demek ki has olarak da karşıma çıkacak. Peki has ne? Ya have neyse has de o. Benim değerli hocam karşınızda bir cümle var. Tim has a new car this year. Tim has a new car this year. New yeni demek. Bu cümlemizin fiili tabii ki has'dir saygıdeğer hocam. Nereden anlıyorum? Kendisinden önce ne herhangi bir yardımcı fiil var. Kendisinden sonra ne de başka bir fiil var. O zaman anlamı belli oldu. Ya var diyeceksin ya da sahiptir diyeceksin. Buyurun değerli hocam.
Tim'in bu yıl yeni bir arabası var.
Şimdi oldu saygıdeğer hocam. Tim'in bu yıl yeni bir arabası var. Evet, çok güzel. Şimdi niye acaba burayla başladım? İşte bunu yavaş yavaş anlatacağım saygıdeğer hocam. İkinci cümleyi yazıyorum. Okuyorum cümleyi. Tim has been here for two hours. Şimdi değerli hocam bak, görmen gereken nokta şu. Az önce fiil olarak gördüğümüz has gelmiş. Sonra yine başka bir fiil olarak kullandığımız been gelmiş. Been'den sonra bakıyorum başka bir fiil var mı? Yok. O zaman has yardımcı fiil. Been de fiil. E, been olmak anlamına geliyor. O zaman bizim karşımızda oluş bildiren bir cümle var. Yani bir isim cümlesi var. O zaman biz bu has been'i nasıl anlamlandıracağız? Has been'in birlikte kullanıldığı acaba cümle tipi Türkçe'ye nasıl aktarılır? Has been birlikte kullanılıyorsa İngilizce'de Türkçe'ye Ahmet iki saatten beri hastadır cümlesi bu has been'le kurulur. Mehmet az önce buradaydı cümlesi bu has been'le kurulur. Şu ana kadar bu tip yarışmalarda hep başarılı oldu cümlesi has been'le kurulur. Olmuştu cümlesi has been'le kurulur.
Peki Tahir Hocam hangisini kullanacağız? Başarılıdır, başarılı olur, başarılıydı, başarılı oldu, başarılı olmuştu. Bak şu gördüğün for two hours ifadesi zaman bildiriyor. Ve has been olduğu için de for'un buradaki anlamı hani iki saattir, iki saatten beri, dan beri, den beri anlamlarına geliyor. O zaman bana bu cümleyi saygıdeğer hocam Türkçe'ye çevirir misin?
Tim iki saatten beri buradadır.
İngilizce'de farklı durumları anlatan aynı yapılar var. Bir sonraki cümleyi yazıyorum şimdi. Tim has been working here for two hours. Hocam şimdi üçüncü bir cümleyle muhatabız. Az önce ilk cümlede karşınıza fiil olarak çıkan has karşımızda. İkinci cümlede karşımıza fiil olarak çıkan been karşınızda. Hareket bildiren work fiili karşınızda ve hareket bildiren work fiili ing takısını almış. Bak hocam, şimdi siz var ya şu cümlenin kalıbı, zaman kalıbı kafanızda olmasa bile şu ana kadar yaptığımız çalışmalar eşliğinde şunu diyebilirsiniz artık. İlk cümlede karşıma fiil olarak çıkan has, ikinci cümlede karşıma fiil olarak çıkan been, ne yazık ki artık burada fiil değiller. Çünkü kendilerinden sonra başka bir fiil gelmiş. Artık has been kalıp bir yardımcı fiil olmuş saygıdeğer hocam. O zaman sizin bu zaman kalıbını bilmeniz gerekiyor. Bakalım o zaman kalıbı hangisiymiş? on iki numaralı zamana bakar mısınız hocam? Ne diyor on iki numaralı zaman size? on iki numaralı zaman kalıbının ne dediğini bir ifade eder misiniz?
Have been yanına ing takısı almış bir fiil gelirse have been yardımcı fiil oluyor. O zaman da Türkçe'ye yor, yordu.
Yani birbirine zıt neredeyse iki zaman. Yapıyor, yapıyordu. Biri şimdiki zaman, biri şimdiki zamanın hikayesi. O da geçmiş zaman yani. Çok ilginç, nasıl ayırt edeceğiz diye bir soru sorman gerekiyor. Yine altta da ben söyleyeyim. Has been diye kalıp bir yardımcı fiil gelir de o da fiilin ing takısını alan bir yapıyla birleşirse aynı şekilde yapıyor, yapıyordu diye Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor. İşte görmeniz gereken bu. Şimdi dönelim bu çalışmadan sonra az önceki örnek cümlemize. Tim has been working here for two hours. Evet, kalıp yardımcı fiil has been gelmiş. Fiil de ing takısını almış. Fiilimiz çalışmak. Şimdi çalışmak fiiline göre bu cümleyi ya çalışıyor diye çevireceğiz ya da çalışıyordu diye çevireceğiz Türkçe'ye. Nasıl çevireceğiz? Hemen işte görmemiz gereken şu zaman ifadesini anlamlandırmamız gerekiyor.
Yardımcı fiilin have been olduğu ya da has been olduğu, fiilin de ing takısının geldiği bir zamanla muhatapsan, o cümlenin içinde for'lu bir zaman ifadesi varsa bu cümleyi şimdiki zamanla çevirirsin. For'u da dan beri, den beri diye çevirirsin. O zaman bana lütfen Tim has been working here for two hours cümlesini Türkçe'ye çevirir misin değerli hocam?
Tim iki saatten beri burada çalışıyor.
E şimdi bana bir soru soracaksın. Tahir hocam diyeceğim. Ben de buyurun değerli hocam diyeceğim. E çalışıyor diye nasıl anlayacağız? Bak onun da örneğini vereyim. Evet hocam, yeni cümlemiz Tim has just been working in the garden, so he's very tired now. Hocam just'ın buradaki anlamı az önce demek. Önce onu söyleyeyim. Evet, yardımcı fiilin has been olduğu, fiilimizin de work ve ing takısını aldığı bir zaman kalıbı var karşımızda. Bu arada kalıp yardımcı fiilin arasına just diye bir zarf girebiliyor. Onda hiçbir sorun yok. Evet, so he's very tired now. So bu yüzden demek. Şimdi hocam zaten az önce ifadesi her şeyi söylüyor. Az önce çalışıyor denmez Türkçe'de. Çalışıyordu diyeceksin. Bu cümleyi bana bir Türkçe'ye çevirir misin saygıdeğer hocam?
Tim az önce bahçede çalışıyordu. Bu yüzden şu anda çok yorgun. Peki hocam, just'ın az önce anlamıyla kullanıldığını nereden anlayacağız?
Hocam nereden anlayacağız biliyor musun? Just'ın bir sürü anlamı var. Eğer yardımcı fiilin kalıp olarak has been ya da have been olduğu, fiilin de ing takısını aldığı, Türkçe'ye de yapıyor, yapıyordu şeklinde çevireceğimiz bir zaman içinde kullanılıyorsa just az önce anlamına geliyor hocam. İşte böyle hocam bu iş. O just'ta bu anlamı verebilmek için kullanıldığı zaman bizim için çok önemli hocam. Aynı for gibi hocam. For'un boyunca anlamı var. Lığına, line, luna, lüne anlamı da var. Ama burada niye boyunca anlamını kullanmıyoruz hocam? E çünkü yardımcı fiilin kalıp olarak has been olduğu, fiilinde ing takısını aldığı bir zamanda for'lu bir yapı kullandığımız için den bu yana, dan bu yana anlamını veriyoruz. İşte bu e, ikili kullanımlar çok önemli hocam. Birbiriyle sürekli kontrol edeceksin. O zaman bu güzel sorudan sonra ben bu cümleyi bir daha okuyayım ve siz de bana bir daha çevirin. Tim has just been working in the garden, so he's very tired now. Buyurun değerli hocam.
Tim az önce bahçede çalışıyordu. Bu yüzden şu anda çok yorgun.
Dönelim bu çalışmadan sonra parçamıza. In other words, she has been having breakfast for ten minutes. Buyurun hocam. Nasıl çevirirsiniz Türkçe'ye?
Başka bir deyişle On dakikadan beri kahvaltı yapıyor.
Harikasınız. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Başka bir deyişle on dakikadan beri kahvaltı yapıyor.